Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş Şeria'nın dersine devam. Esbabun nüzul Kur'an'da. Huve ma nezeletil ayetu evil ayatu mütehaddiseten anhu mübeyyineten li hükmihi eyyâme vuku'i. Esbab-ı nüzul nedir? Bir ayet ya da bazı ayetler yeni çıktığı anda bir konudan bahseder, o sebepten bahseder. Alimler o sebebi söylemişlerdir. Sebebi nüzulü rivayet etmişler. Ve li nüzulil ayati sebebun amun hakiki yetemesselu fi sebebi nüzulil Kur'anil Kerim. Şimdi ayetler niçin nazil olur? Ayetlerin nüzulün sebebi bir de am tarafı var. Has tarafı hangisidir? Özel bir meseleyle alakalı. Am tarafı, genel taraf ise şudur. İslahu evda'al müctema'l beşeriyyi i'tikaden ve suluken. Bir de insanları, toplum i'tikadını, sülük ve ahlakını düzeltmek için ayetlerin sebebi nüzulü budur. Genel sebebi nüzul bu. Ve hidayetin nas ila akvamis subuli li tahkikil fevzi fid dünya vel ahire. Mesele dünya ahirette güzel bir hayatı kazandırmaktır. Fevzi fid dareyn, saadeti dareyndir. Kur'an'ın gayesi bu, ayetlerin gayesi bu. Sebebi nüzulül ayatil umumi budur. Evet, sebebi has da var. Linüzuli ba'dil ayat, her sebebi has her yerde geçmez. Ve hiyel vekai'u vel havadisu lleti nezeletil ayatu ala ithriha litubeyyine hükmeha. Sebebi nüzul şudur. Has olan sebebi nüzul. Yani şu meseleden dolayı, şu hadiseden dolayı, muayyen bir mesele, bir konudan dolayı bu ayet nazil oldu.
Evet, ayetler ondan sonra nazil olur. İsir demek sonradan nazil olur. İnşallah anlaşılmıştır. Ayet niçin nazil olur? Onun o vakıanın hükmünü belirlemek içindir. Şimdi bak, sebebi nüzul ikiye bölündü. Hası var, bir de amı var. Hası bir konudan bahsetse dahi yine umume engel değildir. Dün söylemiştim. Ve hazihil esbabul hassatu galiben ma tekunu münasibatin ihtaraha Allahu Teala. Bu münasebeti hası Rabbim genelde seçmiş o meseleler, özel konular litekuna tevkiten li nüzuli tilkel ayat. Onun vaktini belirliyor. Tevkit. Ayetlerin nazil olma vaktini belirler. Şu konuda Bedir noktasında diyelim, Uhud noktasında diyelim, belli noktalarda ayetler nazil olmuş. Hatta yekune zalik eblağ fil islahi vel ifham. Hem ayetler iyi anlaşılır, toplum daha güzel ıslaha yönlenir. Fehazihil esbabu vel münasebatu vesaile terbeviyye bimesabeti vesail idahi mu'ine alel ifham. Yani bu esbab-ı nüzul sana muindir. Sana yardımcıdır. İfhama yardım. Yani ayetleri anlamaya sana epey yardımda bulunur. Bunu modernistler biliyorsunuz, mealcıların geneli kabul etmez. Ev litekune mura'aten litekune mura'atu hazihil münasebat eksere tesiren fin nefsi. Ya da o atmosferi düşünürken nefsine daha çok etki fazlalaşır. Asas birincisi daha güçlü. Bir meseleden ayet nazil olmuşsa ayetlerin anlama hükmü, o atmosferi daha güzel anlamaya size destek olur. وَلِذَا فَقَدْ خَطَّأَ الْعُلَمَاءُ الْمُحَقِّقُونَ. Alimler, muhakkik ulema hata göstermişler. Hatta kimi? El müfessirîne ellezîne yetelakkafûne rivayât-ı zayıfe. Bazı müfessirler var, telakkuf ederler. Rivayetleri oradan buradan toplarlar, zayıf rivayetleri. Ve Yusbitunaha ke esbabin nüzuli fi kutubihim. Sonra diyor işte o müfessir diyor ki zayıf rivayetleri toplar, sebebi nüzul budur diyor. Alimler demiş bu yanlış bir yöntemdir. Dune en yunebbihu ila meratibiha kuvveten ve da'fa. Beyan da etmiyor. Benim bildiğim genelde Zemahşeri yapar. Oradan buradan rivayetleri getirirler ve Zemahşeri'den etkilenen Ebu Suud'ları da gördüm. Hatta ayetlerin sonunda bir tane hadis getirirler. Hadislerin çoğu mevdu'dur. Burası da inşallah bir gün açılacak. Hakikaten çok tehlikeli bazı yöntemler de var. Bizim müfessirlerin bazı hataları olmuştur. Muhakkik İslam alimleri, müfessirlerin yaptıkları zayıf yöntemleri esbab-ı nüzul göstermek yanlış ve hatadır. Hatta evhemu kethiren minen nas ennel Kur'ane la tenzilu ayatuhu illa li ecli havadis ted'u ileyha. Yani hatta insanlara böyle bir işaret, bir vehim, bir fikir verirler bu müfessirler. Yani ayetler illa bir hadise için nazıl olmuştur. Halbuki ayetlerin bakışı evrenseldir. Yani eğer bir hadise bağlı değerlendirseniz o zaman e, bir nevi tarihselcilik de meydana gelebilir. Ma'annel Kur'anel Kerim, Allah'ın kitabı, ca'a hadiyen ila ma bihi salahul ümmeti fi asnafız salah. Kur'an'ın gayesi insanları, ümmeti ıslah etmektir. فَلَا يَتَوَقَّفُ نُزُولُهُ عَلَى حُدُوسِ الْحَوَادِسِ الدَّاعِيَّ اِلَى تَشْرِيعِ الْأَحْكَامِ. İlla her hadise olacak sonra bir ayet nazıl olur. Böyle bir şey yok. Yani esbab-ı nüzulü kökten silmek de yanlış. Malcıların, modernistlerin yaptığı gibi esbab-ı nüzul illa her ayette olacak. Zayıf rivayetleri toplayıp şu ayet bundan dolayı nazıl oldu. Bu da yanlış. Ve iki yanlışları gördünüz öyle değil. Ortası doğru. Bazı ayetler esbab-ı nüzulu vardır. Buna ışık verir, anlamaya bir destek verir. Ama o nüzulün hususu umumi ayete engel değildir.
Ve leyse zâlike ihmalen ev taklilen min ehmiyeti ma'rifeti esbabin nüzul. Bu esbab-ı nüzulü aşağılamak demek değil. İz leha ehmiyetun kebiretun fi fehmi maanil Kur'anil Kerim. Esbab-ı nüzul fehmi Kur'an'da büyük bir paya sahiptir. Ve hiye şartun fil istinbati vel içtihad. Esbab-ı nüzulü bilmek bir müçtehit içtihat noktasında, istinbat noktasında bu da bir şarttır. Esbab-ı nüzulü bilmeye mecbursun diyorlar. Ve innemel maksudu ademu kasri maanil ayatil varide fi esbabin hassatin ala tilkel hususiyat değil. Maksudum burada yani ayetin evrenselliği bir konuya bağlamayın. Hususi bir meseleye bağlamak yanlış. İlla izâ sebete bid-delili şer'iyyi ihtisasuha biha. Delili şer'i getirsek şu ayet buna hastır. O da delil ister. Ayetler genelde ne? Evrenseldir. Tarihselcilik Kur'an'da yoktur. فَمَعَ الْاِهْتِدَاءِ بِتِلْكَ الْأَسْبَابِ fi fehmi maanil ayat. Ayetleri anlamak fehminde, anlamasında esbab-ı nüzul sana yol gösterir. Bunu kabul. Fe inne zâlike lâ yemna'u min i'tâiha mâ tahtemiluhu min maani gayri tilkel hususiyat. Bazı değişik manalar da ifade eder. Yani bazı manalar, hususiyat bir mesele geldi, başka bir mananın umumuna engel, mani değildir. Ve min tatbiki alel mumasili tilkel hususiyat, bazı mumasilene de şamil gelebilir. İlla o mesele şartı yok. Mümasilini de ihtima, ihtiva edebilir. Onundan bahsedebilir. Ayet sırf bundan bahsediyor. Ayetin sebebi nüzulü Yahudilerdir. Adam da kalbi hasta. Hocam dedi bu ayet Yahudilerden bahseder. Abi sebebi nüzul Necran Hristiyanlarıdır. Valla dedi bu ayette Hristiyanlardan bahseder. Bana bir şey kalmadı ki. Bu bakış İslami değildir. Binaen ala sebebil ami li nüzulil Kur'anil Kerim.
Nüzul-i Kur'an-ı Kerim'in sebebi amı umumi ifade eder. Onun için takarraret kaidetu el ibretu bi umumil lafzi la bi hususis sebep. Bunun için İslam alimleri bu kaideyi takarrur eylemişler. Ne demişler? Yani la sebebi nüzulün hususu ayetin lafzın umumuna engel değildir. Bir kaidedir. Vel ahkamu şer'iyyetu innema şuri'at lidabti hayatin nasi ve hidayetihim ila akvamis sebil. Allah'ın ayeti, ahkam-ı şer'iyesi insanların hayatını dizayn etmek, doğru yol göstermek, dünyada nasıl yaşarsın, cennetini nasıl kazanırsın diye nazıl olmuş ayetler. Gayesi bu. Yoksa ölüler üzerine okuyacaksın da ceplerini dolduracaksın, böyle bir şey yok ki. Emma esbabun nüzul fehiye münasebatun ihtarahallahu teala liteşri'il hukmi litekune eblaga fil islahi vel ikfam ve akva ale tefsiri fil nüfusi kema sebeka, biraz evvel söyledim. Sebebi nüzulu Allah bazı hadiselere bağlamış. Bedir'den dolayı mesela. Şunu Yahudi uleması yaptı, ondan nazil oldu. Senin daha meseleyi iyi anlamak için acaba bizde de Yahudileşme oldu mu? O hastalık bizde de yayıldı mı? Atmosferi daha iyi anlarsın. Ayetlerin verdiği mesajı kalbe de nefse de psikolojikmen de çok faydası, tesiri var diyor. Evet değerli kardeşlerim, yarın da marifetu esbab-ı nüzulün faydelarını onu da inşallah serdeder. Bu asas çok önemli bir ders. Zira asrımızda mealcılık hastalığıyla hastalanan çevreler esbab-ı nüzulün faydeleri olmadığı gibi esbab-ı nüzule ihtiyacı yoktur diye lanse ederler. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.